Hepinize merhaba arkadaşlar. Galakxi Defense'in 18. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abicim videoya başlamadan, oyuna başlamadan önce bir şey soracağım. Önemli bir şey. Evet abicim, oyunumuza ilk önce geçmeden önce şunları, şu drone'un şeyleri bir güçlendirelim. Mesela bir defa olacak, tamam mı? Her oyunda bir defa olacak. Bak işte parama hile oluyor ya. Kullandığım bak bunlar hiç kullanmıyorum. Başım bir belaya girdiğinde kullanıyorum. İşte bu kadar. Ve de abicim şöyle bir yapalım demiştik. Oo, saldırıya başladılar ha. Hemen indirelim, hemen hemen hemen. Bir de cihazımıza saldırıyor. Bak dedim gibi. Başım belaya girdiğinde böyle yaparım abi. Şöyle öldür. Bunu buraya koyalım. Oyunumuzun işi bittiğinde diğer bölüme rahatlıkla geçebiliriz. Şöyle bir öldürelim abi. Bunu aslında füzeli olsaydı var ya, bunları bir çırpıda öldürürdü ama yok diye soracağım. Şimdi başlayabiliriz abicim. Şöyle koyalım. Böylece koyalım. Ya da hepsini kafana göre koy ya. Geliyor. Ya ben bunu akrep diyeceğim ama adayız. Bunlar sadece uzaktan ateş ediyor. Ya bir şey diyeceğim. Bu ve bu. Bu ikisi aynı benziyor ama bu göklerde ateş etmiyor. Sadece bu ortadaki ateş ediyor. Bu her şey serbest. Ya biz bunu niye değiştirmiyoruz anlamadım gitti ha. Bu ne için var anlamadım ha. Arkadaşlar bunun ölmesine sakın izin vermeyelim. O 8. bölümde bunun üstüne indirmiştim ya. Geliyor aklıma hala. Şöyle değiştirelim modlarımızı. Gene geldi. Evet. Her şey güzel gidiyor abi. Size de öyle gelmiyor mu? Şunu da değiştirelim. Bunu da. İstediği kadar canları az olsun ama yine de güçleri değiyor. Tanklarımız gene geliyor. Oo, bu sefer niye doğma yapıyor lan? Bu sefer iyice işin. Ne oluyor böyle? Oo.
Abicim bir şey soracağım. Doğma yapıyor be. Neyse ki hileli modumuz var. Bu kuru kafa doğma şeyi bozduruyor. Bak çok geldi ya ondan. Bir sürü şey öyle yaparsak tabii ki böyle olur. Dev yarasa, öbür yarasa da geliyor. Tamamdır. Şuna gene saldırır mısın ya? Ona biraz benziyor diyebilirim. Gene şey yaptı bak, gene yaptı. Bu lazerlerin şeyi niye böyle oluyor ya? Lazer yüzünden mi oluyor? Bak şimdi bu daha iyi ateş ediyor. Oo, gene mi ya? Gene geldi diyorum. Baksana güzel ateş ediyor. Abicim her şey güzel gidiyor. Ustalıkla iyi gidiyor diyorum. Bedel lazerler iyi ateş ediyor baksanıza. İşimiz bitti. Bu kadar abicim, bu kadar. Şimdi geç. Abicim burada son tura geliyoruz. Devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve de videoyu izlediyseniz abone de olabilirsiniz. Ve de bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Running.